Havaların ısınması ve trol balıkçılığının yasaklanmasıyla Edirne Balık Pazarı'nda sadece açık bir balıkçı kaldı. Kış aylarında vatandaşların uğrak yeri haline gelen ve önü kalabalıktan geçilmeyen balık tezgahlarına havaların ısınmasıyla kimse uğramaz oldu. Deyim yerindeyse balık pazarında artık incin top oynuyor. Balık pazarı esnaflarından Hamza Köksoy, havaların azalmasıyla işlerin azaldığını belirterek "Bu iş sabır işi. Kışa benzemez. Sabırla bekleyeceksiniz, satış yapacaksınız" dedi.
Hamza Köksoy. Sezon bitti diye bir şey yok efendim. Bir trol gemiciliğe yasak ama bitti küçük yerlere balık tutuyor. Biz bunu Edirne vatandaşımıza da anlatamıyoruz yani. Şimdi balıkçı arkadaşlarımız bazı şeyler diyor, sezon bitti dolabımıza balık koyun. Öyle bir şey yok. Deniz sahiline gidip balık yiyebiliyorsunuz. Edirne'de niye balık yiyemezsiniz? Benim dikkat ettiğim şey bu yana. Biz de bunu deşetmek için balık açık tutuyoruz. Vatandaşlara balık sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Bu sabır işi. Yaz balıkçı sabır işi. Beklemek işi yani. Kışa benzemez yani. Sabırla bekleyeceksiniz. Satış yapacaksınız. Normal yani. Yaz balıkçı olduğu için biraz yüksektir yani.
Sıcaklık arttı.
Ya tabii ki. Herkes gitti, biz kaldık burada. Şu an hamsi istavrit çok çıkıyor. Çupra bildiğiniz gibi her zaman var. Somon balığı var. Mezgit var efendim. Hani balık bulunduracağız. Ama şöyle bir şey var. Balık bulunur biraz pahalı olur. Hani vatandaş balıksız kalmayacak yani.